Vardı. Oraya hazırlandık. 29 Ekim bayramı, hemen akabinde 10 Kasım. Tabii bir yandan da arkadaşlar yönetim kurulumuzu oluşturdu. Biraz yoğunduk. Kısmet bugüne ilk misafirlerimiz sizlersiniz. Hoş geldiniz.
Eyvallah, sağ olun.
Sefalar getirdiniz. Tabii başımızın üzerinde yeriniz var. Cumhur İttifakı olarak sizden zaten ilk misafirliği bekliyorduk.
Sağ olun, sağ olun.
Başkanım da devamlı arayarak.
Eyvallah.
Sağ olsun.
Başkanım size hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hem yönetim kurulu arkadaşlarımıza tümüne hayırlı uğurlu olsun. Şimdi tabii 3 yıla yakın bir süreden beri burada AK Parti İlçe Başkanlığı'nı işte yönetimdeki arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Şunu unutmayalım, hepimiz aynı masanın etrafındayız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve adı gibi büyük olan Devlet Bahçeli Bey'in bu ittifakı gerçekten vatan için çok önemlidir. Hele bir de 2023 gibi bir dönemeçte. Arkadaşlar biz burada yerel, evet ilçe başkanlığı yapıyoruz. İlçedeki belirli sorunları, meseleleri tartışacağız. Ama şunu da unutmayalım. Artık bütün sahaya çıktığımızdaki Bodrumlu insanların tümü bir dönem olsun mutlaka AK Parti ya da Cumhur İttifakı belediyelerinin hizmetlerinden yararlanmamız lazım diyen ve dolayısıyla biz Bodrumlu için umut olmuş olan bir güç birliğiyiz Sayın Başkanım. Bunu unutmayalım. Çünkü neden? Daha birkaç gün öncesine kadar bizim karşımızdaki şu anda CHP 8 yıldan beri Muğla Büyükşehir, hatta 9 yıla girmek üzere CHP'li bir Muğla Büyükşehir Belediyesi tamamıyla Bodrumluların meselelerine kulaklarını tıkamış. Ona keza yine 9 yıldan beri iki belediye başkanıyla CHP'li bir ilçe belediyesi sürekli halkını kandırır. Hizmet için kulaklarını tıkamış. Başka dışarıdan, Bodrum'dan değil de daha dışarıdan yönetilir bir hal almış. Bodrumlu'yu kandırır, belki iddialı bir lafmış gibi gelebilir arkadaşlar size ama daha 2 gün önce yaşadığımız bir konu var. Belediyenin hizmet amaçlı temizlik şirketiyle ihale yaptığı araçları, dolayısıyla kiralamış olduğu bir şirkete ait olan araçları kendi filomuza kattık diye lanse eden bir belediye başkanımız var. 2 yıl boyunca uğraşıp da heykel yapıp da bununla övünen bir belediye başkanımız var. Arkadaşlar bir tek biz değiliz. Bodrum'daki şu anda çok ciddi bir kitle bu gücün, bu güç birliğinin arkasında, bunu artık bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da biz bu saatten sonra birliğimiz daimdir.
Bodrum'daki yapılacak olan her türlü siyasi faaliyette, etkinlikte vesairede bütün saha çalışmalarında bu saatten sonra beraber hareket edeceğizdir. Sağ olsun Tayyar Başkanım da büyüğümüzdür, abimizdir. Siyaseten geçmişi ve deneyimleri bizim için önemlidir. Gerçekten çok sağ olun. Hani misafirperverliğiniz için de çok teşekkür ederiz. Bizim için bu ortaklığın önemi çok büyüktür. Bodrum'un için de bu ortaklığın önemi çok büyüktür arkadaşlar. Hepimiz birbirimize omuz vererekten, destek vererekten daha güzel bir Bodrum. 2023 seçimlerinden sonra da yine ülkemizin bulunduğu şu andaki konum itibariyle daha güçlü bir Türkiye hedeflerini Cumhur İttifakı ile beraber gerçekleştirdiğimize inancımız sonsuzdur arkadaşlar.
Başkanıma teşekkür ederim. Biz kısa dönem oldu görevi alalı. Dediğim gibi kısa dönemde bazı hazırlıklarımız oldu. Bunları yavaş yavaş sahaya da aktarmaya çalışıyoruz. Göreve ilk aldığım gün de söylediğim gibi biz burada Cumhur İttifakı'nın ruhuna hareket edelim, ruhunu burada yaşatmak için buradayız. Genel başkanlarımızın AK Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlarımızın bu Cumhur İttifakı'na ne kadar önem verdiğini biliyoruz ve bunun bilinci içindeyiz. Bunu da Bodrum'da inşallah taçlandıracağız. Başkanım da ilk günümden geldiğimiz günden beri sık sık telefonlarla gece yarısı dahi görüşüyoruz. Faaliyetlerimiz hakkında birbirimize bilgiler veriyoruz. Ne yapabiliriz bunu tartışıyoruz, konuşuyoruz. İnşallah 2023 bugün Genel Başkanımızın dediği gibi lider ülke Türkiye sloganıyla mitinglerimiz de başladı zaten.
Sağ olun.
Genel Başkanımız sahada, milletvekillerimiz sahada, genel başkan yardımcılarımız sahada ve ilçe başkan ve il başkanlarımız bununla ilgili hazırlıklar yapıyorlar ve şu anda da faaliyetlere başladık.
Melez.
Biz seçim startını verdik. Halkımıza Cumhur İttifakı'nı anlatıyoruz. Ne kadar önemli olduğunu anlatıyoruz. Bu birlik ve beraberliğin siyaset üstü bir oluşum olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı da oluyoruzdur. Bodrum'da sorunlar büyük. İlk geldiğim günde de şunu söylemiştim. Bodrum halkının biz sorunlarına, dertlerine ortak olmaya geldik. Yani sadece sevinçlerine, mutlu günlerine, davetlerine değil, hüzünlü, sorunlu günlerine de ortak olmaya geldik. Elimizden ne geliyorsa fazlasıyla yapmaya hazırız. Yeni teşkilat kadromuzla, yeni başkan yardımcılarımızla Yeni bir faaliyete başlıyoruz. Bu hafta başkanımla daha önce de görüşmüştük. Siyasi bir faaliyetimiz var. İzinleri aldık. Kaymakamlıktan gerekli yani yaptığımız izin belgelerimizi onaylandı. Yaklaşık bir ay sürecek bir faaliyetimiz var. Belediye meydanında ve marina bölgesinde çadırımızı açıp hem üye kayıtlarımızı hem de kültür merkezi olan, Bodrum'da tek kültür merkezi olan Herodot Kültür Merkezi'nin Atatürk Kültür Merkezi olarak değiştirilmesiyle ilgili bir imza kampanyası başlatıyoruz. Sizin de desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlarımız Bodrum halkına bu kültür merkezinin isminin Herodot mu, Atatürk mu olması gerektiğini soracaklar, imza toplayacaklar. Bunun sonucunda da bu imzaları toplayarak halkımızın Atatürk diyeceğine eminim. Mustafa Kemal Atatürk'ün ismi oraya çok yakışacaktır. Anıtı, sureti, resimleri oraya çok yakışacaktır. Bunu imza kampanyamızın sonucunda da götürüp belediye başkanlığına teslim edeceğiz. Çünkü biz bunu daha önce meclis toplantısında AK Parti meclis üyemiz ve Cumhur İttifakı'nın meclis üyeleri, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin meclis üyeleriyle meclis komisyonuna Atatürk Kültür Merkezi olması gerektiğiyle ilgili bir teklifte bulunuldu. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi ile İYİ Parti'nin red oylarıyla bu kabul edilmedi. Tartışmaya bile açılmadı. Biz de sine-i millete döneceğiz. Halkımıza bunu soracağız. Halkımız ne istiyor? Çünkü biz orada halkı temsil ediyoruz. Her ne kadar meclis üyemiz sayımız az olabilir ama burada Bodrum halkını da temsil ediyoruz. Ve Bodrum halkını sosyal medyada şu anda yaklaşık bir 2-3 haftadır güzel tepkiler alıyoruz. İnsanlar kesinlikle Atatürk diyor. Hatta bazı sokaklardan da bu tür mitolojik isimlerin, bizim olmayan isimlerin, kökü soyu bizim olmayan isimlerin kaldırılmasını, bizim çok daha büyük kahramanlarımız olduğunu, bunların da isimleriyle ilgili de çalışma yapmamız gerektiğini bize söylüyorlar. Güzel tepkiler alıyoruz. İnşallah en yakın zamanda birkaç gün içerisinde bu faaliyetimize başlıyoruz. Dediğim gibi sorunlar çok. Buna tek tek anlatmak burada akşamı bulur.
Aynen.
Önemli olan bu sorunların bilincinde olmamız başkanımla. Faaliyetlerde burada Cumhuriyet İttifakı'nın faaliyetlerini biz halkımıza anlatırsak 2023'ün ne kadar önemli olduğunu, arkasından yerel yönetimlerle ilgili çalışmalarımız da olacak. Öncelik şu anda 2023 Ülkemizin geleceği. Bunu biz anlatacağımıza, beraber başaracağımıza inanıyorum. Çünkü sahada çok güzel bir tepki var. Biz bunu görüyoruz. İnsanlarımız öyle dışarıdan aktarıldığı gibi Cumhur İttifakı'na karşı tepkili değil, tam tersine çok da kucak açıyorlar ve olayları dün gördük işte. Allah rahmet eylesin ölenlerden, yaralı olanlardan da Allah acil şifalar versin halkımıza, vatandaşımıza. Görüyorsunuz terörün hiç ayrımı yok. Hedef Türkiye. Orada gördünüz ne memleket ayrımı yaptı, ne çocuk ayrımı, ne kadın ayrımı yaptı. Bombayı patlattılar. Amaç Türkiye'ye bir uyarıydı. İçişleri Bakanımız da bu uyarıyı aldığını söyledi. Bunun misliyle cevabını da verileceğini söyledi. Gördüğünüz gibi düşman uyumuyor arkadaşlar. Yani bizim ülkemizin düşmanı fazla. Hep bunu söylüyoruz. Biz uyumamalıyız. Birlik beraberlik olmalıyız. Bu Cumhur İttifakı'nın kuruluş amacı da budur. Genel Başkanımız hep bunu söylüyor. Bugünlerde siyaset yapmayalım. Gelin bu ülkemizi birlik beraberlik olup bu buhrandan çıkaralım. Çünkü bize saldıran çok fazla. Hem ekonomik yönden, hem siyasi yönden, hem savaş yönünden görüyorsunuz çevrenizde. Biz bunu başaracağımıza inanıyoruz. Bunun azmiyle yola devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.
Hepinize kolay gelsin diyorum.
Gazamız mübarek olsun.